Evet, Yeşil Enerji Platformu'nun değerli takipçileri, Kemerburgaz Küçük Evler'den herkese merhabalar. Bugün toprak kaynaklı bir ısı pompasının servisi için burada bulunmaktayız. Daha önceki yıllarda kurulumu tamamlamış olduğumuz Nibe'nin Fighter 1345 serisi toprak kaynaklı ısı pompasının soğutma gruplarından bir tanesinde bir problem yaşıyoruz. EP14 ve EP15 olan iki modülden bir tanesiyle ilgili gaz akışı ve gaz çevrimiyle alakalı bir sorun olduğunu tespit ettik. Bununla ilgili ön bilgimizi bu şekilde aldıktan sonra müdahale için servis yapacağımız eve doğru gidiyoruz.
EP14 grubunu yuvasından çıkardık. Kapaklarını iyice söktükten sonra şu kapağını açacağız. Yan levhayı açacağız. Sonra da gaz grubunun olduğu yere ulaşacağız. Nibe 1345 30 kW'lık makina toprak kaynaklı ısı pompasının kompresör grubundan bir tanesi. 1345 serileri toprak kaynakları iki gruptan oluşuyor. Üst ve alt grup olmak üzere 30 kW, 15 kW, 15 kW'lık gruplar halinde ikiye ayırmış oluyor. Bir grup sıcak su yaparken diğer grupta ısıtma yapmaya veya soğutma döneminde ise soğutma yapmaya devam edebiliyor. Bu grubun gaz akışı ile ilgili bir problem var. Gaz eksiltme ile ilgili de bir sıkıntısı var. Gaz kaçağının tespitini yapıp gerekirse kaynak işlemi gerekiyorsa onu yapacağız. Sonrasında ise testini yaptıktan sonra gaz bası işlemini yapıp yerine yerleştireceğiz. Ortadaki gördüğümüz siyah kompresör. Kompresör sıcak gaz üretmiş olduğu gazı bina tarafı eşanjörüne bırakır. O yan tarafındaki su hattından da gazın sıcaklığını alarak bina tarafına taşırız. Bu grupta toprak altı devresi. Bu grupta da dönüş gazı likit olarak buna eşanjöre girer. Buradan toprak altı devresinden gelen suyla da likit olarak girmiş olan gazı belli bir derece sıcaklığa çıkartarak kompresöre geri girmesini sağlarız. Toprağın altındaki gelen 13-14 derecelik su buradaki gazın sıcaklığını artırmaya yarar ve bu döngü bu şekilde devam ederek çalışmayı sürdürür. Bu da toprağın altından aldığımız enerji sürekli 13-14 derece civarlarında olduğu için de yüksek bir enerji tasarrufu sağlar.
Evet, dedektörle arama sonucunda gazın kaçak yaptığı noktanın tespitini yaptık. Bakın şimdi
Bu tarafa gel abi şuradan.
dedektörümüzü arama yaparken evet, buralarda yoğunlaştırdı bizi. Evet. Şu anda tam nokta tespiti yaptık. Şimdi tam da size onun şeyini göstermek istiyorum.
Parlıyor.
Pıt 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 pıt. Evet. Orijinal fabrikasyon kaynakla geldi ama tabi burada bu gümüş kaynak açılma yapmış. Buradan da kaçırıyor.
Fohur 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 diyor.
Evet dostlar, gaz kaçağının tespitini yaptıktan sonra sistem içerisindeki mevcut bulunan gazı doğaya salmadan bir kova içerisindeki suyun içerisine bırakarak dışarıya salmadan içerisindeki gazı boşaltmaya çalışıyoruz. Manifoldumuz bağlı. Şu an sistemin içerisindeki kalan mevcut gazı dışarıya çıkartıp sonrasında kaynak işlemine geçeceğiz. Şu an tamam. Evet, kaçak yerini tespit ettikten sonra kaynağımızı da yaptık. Ve sistemi test amaçlı 20 bar civarında azot basımı yaptık. Yaklaşık yarım saat 45 dakika civarında bekleme yaptık. Herhangi bir kaynak bölgesinde kaçak şu an için görünmüyor. Sıradaki işlemimiz gaz basımı ama öncesinde vakumunu yapacağız. Vakum testinde geçtikten sonra sistemin gazını basacağız. 407C 1345 serilerinde gaz kullanıyor. Gaz basımı sonrası da sistemi artık geri yerine götüreceğiz. Kaynak işlemi bittikten sonra azotla testimizi de bitirdik. Şu anda vakum işlemindeyiz. Yarım saat civarı vakumda kaldı. Bu işlemi bittikten sonra teraziyle ihtiyacımız kadar 407C gazının basım işlemini yapacağız. Kompresör, eşanjörler, yumuşak başlatma kartı, toprak altı ve bina içi sirkülasyon pompaları bu grubun içerisinde yer alıyor ve Nibe'nin geliştirmiş olduğu yeni bir bağlantı şekli. Böyle klipslerle Contalı geçirdikten sonra klipsin üzerine takıyoruz ve rekor bağlantı işlemi bitmiş oluyor. Evet, gaz basım işlemi de tamamlandı ve cihazımızı yerine aldık. Boru ve elektrik bağlantılarını da yerlerine taktıktan sonra sistemi açtık. Toprak altı pompasını manuel olarak devreye sokup su akışını takip ediyoruz. Su akışı işlemi de bittikten sonra sistemi normal çalışma moduna devreye alacağız. Bakacağız bakalım. Nibe'nin 1345 30 kW'lık cihazı. Sıcaklığı biraz yükseltelim ve devreye girmesini sağlayalım. Pompalarımız devreye girdi. Bakalım ne olacak. Evet, cihazımız şu an devrede. İşlem yaptığımız kompresör grubunun değerleri görüldüğü gibi toprak altından 3'e 9, 8 şeklinde çalışıyor. 39 derece çıkıyor. 29 derece cihazın eşanjörüne geri dönüşü var. Düşük basınç verici de çok güzel bir şekilde şu anda 3 derecelerde kendini koruyor. Diğer grup da aynı şekilde devreye girdi. O da 2.6 şeklinde düşük basınç vericisi ve 39'a, yani 40 dereceye 30 derece diyebiliriz. Çalışma aralıkları var ve şu an işlemi bitirdik. Cihazın toplamasına başladık. Ve şu an gördüğünüz gibi bütün ses ortadan kalktı. Yani Nibe'nin cihazlarının en güzel taraflarından bir tanesi de dediğimiz gibi bu sessizlik. Hava kaynaklılar bile yüksek, yüksek oranda sessizlik sunarken toprak kaynaklıların sessizliğini anlatmak mümkün değil. Şu an iki kompresör grubu da, yani 30 kW'lık bir cihaz devrede. Neredeyse ses yok. Evet, Yeşil Enerji Platformu'nun değerli takipçileri, Kemerburgaz Kütük Evler'den herkese bol ısı pompalı günler diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla.